Merhaba değerli arkadaşlar. Ortaokul Matematikte kazananların adresi imthoca.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 7. sınıf düzeyinde 7. sınıf kazanımlarına uygun olarak olasılık konusunun 1. bölümünü işleyeceğiz. Bunun 2. ve 3. bölümleri de var arkadaşlar. Öncelikle 1'i işliyoruz. Daha sonra 2 ve 3'ü izlersiniz. Burada size ayrık olaylardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlar olasılığı hesaplamada arkadaşlar en basit diyebileceğimiz olaylar. Aynı anda gerçekleşmeyen, gerçekleşemeyen daha doğrusu iki olaya biz ayrık olaylar diyoruz. Örneğin işte torbada mavi, kırmızı, yeşil bilyeler var. Size demiş ki adam rastgele alınan bir bilyenin kırmızı veya yeşil olma olasılığı. Bir bilye kırmızı veya yeşil olacaksa hem kırmızı hem yeşil olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Ya kırmızıdır bilye ya yeşildir. O zaman arkadaşlar bunlar ayrık olaylardır. Yani bilye ya kırmızı gelecek ya da yeşil gelecek arkadaşlar. Yani aynı anda gerçekleşemiyor arkadaşlar. Bariz bellidir zaten bunlar. Aynı mesela soruları şimdi çözmeye başladıkça göreceksiniz. Aynı anda gerçekleşmediğini ve bunların ayrık olaylar olduğunu anlayacaksınız. Ve ayrık olayların dediğim gibi olasılığını hesaplamak inanılmaz kolay arkadaşlar. Uzun uzadıya ben formül yazmıyorum. Yani bunları böyle ezberlemenize de gerek yok. Olasılığı istenilen böyle tüm durumlardan buluyoruz arkadaşlar. Bunun aklınızda kalması için istenilen İbrahim Taş'ın iyisi, bakın İbrahim Taş'ın, İbrahim'in iyisi, tüm durumlardaki T'de Taş'ın, İbrahim Taş'ın T'si. Yani İbrahim bölü Taş'tan aklınıza gelebilir arkadaşlar. İbrahim istenilen, Taş da tüm durumlar arkadaşlar, yani soyadı. Olasılık istenilen bölü tüm durumlardır arkadaşlar. İstediklerimizi buraya yazıyoruz. Tüm durumları buraya yazıyoruz. İstenilenler işte neyse bunları zaten göreceksiniz şimdi soru üzerinde. Tüm durumlarda bizim örnek uzayımız. Yani ben bunları örnek uzaymış, çıktıymış, deneymiş böyle ayrı ayrı sizlere arkadaşlar açıklamıyorum. En basit şekilde, en anlayacağınız şekilde şimdi anlatıyorum. Tabi daha zor sorularda çözeceğiz inşallah. Bir torbada geldik sorumuza. Bakın bu soru üzerinde öğrenilir. Arkadaşlar olasılık konusunda müthiş derecede yorum yapmak lazım. Doğru yorumlar yapmak lazım. Bunun için de bol soru çözmemiz şart. Bir torbada 2 mavi, 3 kırmızı, 6 yeşil bilye vardır. Torbadan rastgele alınan bir bilyenin kırmızı veya yeşil olma olasılığı nedir demiş. Arkadaşlar olasılık istenilen bölü tüm durumlardı. Yani olasılığı i bölü t'den hesaplıyoruz. İbrahim bölü taştan hesaplıyoruz. İstenilenler neler? Kırmızı veya yeşil olması. Kırmızıdan kaç tane var arkadaşlar? 3 tane var. İstediğimin biri 3 tane. Yeşilden kaç tane var? 6 tane var. 3 artı 6. İstediğimden toplam 9 tane bilye var. Tüm bilye sayım kaç arkadaşlar? 3, 2 daha 5, 6 daha 11. O zaman tüm durumlar 11 tane.
O zaman olasılığım 3, 6 daha 9, 9 bölü 11. Yani 11'de 9 olasılıkla kırmızı veya yeşil olma olasılığı vardır. Oldukça ya yüksek bir olasılık arkadaşlar. Neden? Kırmızı ve yeşillerin sayısı bakın oldukça fazla. Mavi az. Ondan dolayı 11'de 9 yani yüksek olasılıkla burada kırmızı veya yeşil olacaktır diyebiliriz. Olasılığın değeri 11'de 9 yani 9 bölü 11'dir. Sadeleşmiyor arkadaşlar. Bu şekilde bırakmanız yeterli. Dediğim gibi bakın istenilen bölü tüm durumlar diye burada yapabilirsiniz. Uzatmaya da gerek yok. Örnek: bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının 2'den küçük veya çift sayı olma olasılığı. Bakın bakar bakmaz ayrık ya da ayrık olmadığını anlayamazsınız. Yazmak lazım. Ne istiyorsun sen? Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının 2'den küçük. 2'den küçük olmasını istiyorsan zarda zaten gelebilecek durumları yazalım arkadaşlar. Tüm durumlar. Bakın. Tüm durumlar. Siz bunu böyle sınavda uzun uzun tüm durumlarda yazmanız gerek yok. T deyin geçin arkadaşlar. Tüm durumlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bir zar 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. Peki burada istediğim durumlar 2'den küçük diyor arkadaşlar. 2'den küçük olarak ne var bakın? Sadece 1 var. Bu ne? 2'den küçük şartını sağlıyor bakın. 2'den küçük. Peki çift sayı diyor. 2'den küçük veya çift sayı. Çift sayı ne arkadaşlar burada? Baktığımızda çift sayı olanlar bakın dikkat edin. 2, 4 ve 6. 3 tane çift sayımız var. Ve bunlar bakın birbirleriyle bağlantılı değil. Ayrık bakın. Hani şöyle deseydi bakın ayrık olmazdı. 3'ten küçük veya çift sayı deseydi o zaman 2 hem 3'ten küçük sayı grubuna girerdi hem de çift sayı grubuna girerdi, işi bozardı. Onu da bir sonraki video dersimizde anlatacağız. Ayrık olmayan olaylardı. Yani ortak elemanların olduğu olasılıkları bir sonraki video dersimizde anlatacağız. Şu an ayrık olayları inceliyoruz. Yani burada bakın ne oldu arkadaşlar? Yeşil, mor zaten renk olarak özellikle farklı seçtim. Bunlar ne arkadaşlar? Bakın 2, 4, 6 çift sayı olma durumları. Peki arkadaşlar ben ne dedim? Olasılık istenilen bölü tüm durumlardı. O zaman şunu yapacağım. Olasılık eşittir istenilen bölü tüm durumlar. Yani İbrahim bölü Taş. İstediğim durumlardan kaç tane var bakın arkadaşlar. 2'den küçük bir tane var. Çift sayı 2, 4, 6 olmak üzere 3 tane var. O zaman istediğim durumlardan arkadaşlar toplamda 4 tane var. Toplamda 4 tane var. Benim toplam gelecek durumlarım ne? Yani hepsinin olduğu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane durum var. O zaman 4 bölü 6'dır. Tabi bunun daha sade hali olduğu için arkadaşlar biz bunu ne yapmamız lazım? Sadeleştirmemiz lazım. Her iki tarafı 2 yani hem payı hem payda 2 ile sadeleştirirsek 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2, 6'yı 2'ye böldüğümüzde 3, 3'te 2 olasılıkla 2'den küçük veya çift sayı olma olasılığını bulmuş olduk. Ayrık olaylar görüyorsunuz. Ortak bir eleman yok arkadaşlar. Tertemiz hemen olasılığımızı bulduk. Geçtik.
Üzerinde birden 50'ye kadar sayıların yazılı olduğu kartlar bir kutuya atılıyor. Kutudan rastgele çekilen kartın 13 veya 21'in katı olma olasılığını sormuş. 1'den 50'ye kadar 13 veya 21'in katı olma olasılığı. Şimdi 1'den 50'ye kadar arkadaşlar tüm durumlar dediğimizde bunları tek tek yazacak halimiz yok. Değil mi? Tüm durumlar dediğimizde 1, 2, 3, nokta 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 50'ye kadar var. Yani burada arkadaşlar tüm durumlar ne olacak? 50 tane olacak. Yani tüm durumlarımızdan 50 adet var. Bu bir kere paydaya gelecek. Bunu bir sabitleyelim. Kutudan rastgele çekilen kartın 13'ün veya 21'in katı. Şimdi arkadaşlar bakın 13'ün katı sayılara baktığımızda 50'ye kadar olanlara bakın. 13'ün katı olan. 13'ün katı. 13'ün katı. Öncelikle bir kere 13, 13, bir kere 13 var. 13 yazalım. Daha sonra 13'ün 2 katı 26. 13 çarpı 2 26. Daha sonra 13'ün 3 katı 13 çarpı 3 39. Daha sonra arkadaşlar 13'ün 4 katı 52, 50'yi geçiyor. Burada birden 50'ye kadar yazıldığı için yani 13, 26, 39 alabiliyoruz arkadaşlar. Daha fazla alamıyoruz. 50'ye kadar var çünkü. Bir de gelelim 21'in katına. 21'in katı dediğimizde arkadaşlar onu aslında farklı renkle yaparsak daha güzel olacak. Karışıklık olmasın. 21'in katı dediğimizde bakın 21 var bir kere. Daha sonra 21'in 2 katı 42. Daha sonra 21'in 3 katı 63 ama alamam. 50'ye kadar vardı çünkü bakın numaralar. O zaman istediğim durumlar arkadaşlar bakın 13, 26, 39, 21, 42. Ortak olan eleman var mı istediklerimde yok. O zaman bunlar ayrık olmayan olaylardır. Ve burada olasılığı hesaplarken arkadaşlar yine rahat bir şekilde hesaplayabiliriz. Olasılık eşittir İstenilen bölü tüm durumlardan. Bakın istediğim durumlardan 13'ün katı veya 21'in katı olma olasılığı demiş. 13'ün katı veya 21'in katı olan toplam 5 tane sayımız var. O zaman istenilenlerden 5 tane var. Tüm durumlardan dedim ya 50 tane yazmışsınız. O zaman 50 tane var. 5 bölü 50. Olasılığımız 5 bölü 50 sadeleştirilebiliyor. 5'e böldüğümüzde 5'te 5 bir kere, 50'de 5 10 kere, 10'da 1 ya da bunu yüzde olarak da ifade edebilirsiniz arkadaşlar. 2 ile çarparsanız 100, 2 ile çarparsanız 10, yani %10 da diyebilirsiniz aynı zamanda. Düşük bir olasılık çıktı biraz arkadaşlar. Neden? Çünkü çok fazla istediğiniz durumlardan yok. Çok fazla sayı var ama istediklerinizden o kadar fazla yok. %10 olasılık olarak bulmuş olduk cevabı ya da 10'da 1, 50'de 5, yani hepsi aynı şeyler, aynı ifadeler. Bakın bu şekilde yorumlamalar yapmak gerekiyor arkadaşlar. Hemen yani bulalım olasılık istenilen bölü tüm durum hemen yaz. Zaten işlem yok arkadaşlar. Yani hani öyle uzun uzadıya bir işlem yapmıyorsunuz açıkçası.
Sorular genelde bu tarz oluyor. Ama yorumlamak lazım. 13'ün katı neler bir yazacağız böyle. 21'in katı neler yazacağız. Nereye kadar sınırımız var soruda belirtmiş bakın. Tüm durumlar kaç tane belirleyeceğiz. Ondan sonra istenilen böyle tüm durumlardan zaten cevabı kolaylıkla bulabiliriz. 18 kişilik bir sınıftaki öğrencilerden 8'i futbol, 7'si basketbol oynamaktadır. Her ikisini oynayan öğrenci olmadığına göre, yani işte bakın adam açık açık söylüyor arkadaşlar. Her ikisini oynayan öğrenci yok diyor. Ortak eleman yok. Bunlar diyor ayrık olaylar. Rastgele seçilen bir öğrencinin futbol veya basketbol oynayan bir öğrenci olma olasılığı nedir demiş. Arkadaşlar olasılık nedir? Olasılık istenilen bölü tüm durumlardır. Özellikle hepsinde söylüyorum. Bu ezberlenecek bir formül falan değil arkadaşlar. İbrahim Taş her zaman aklınıza gelecek bundan sonra. Allah'ın izniyle 5. sınıfta başladığınızda 8. sınıfa kadar yanınızdayız arkadaşlar. Yani bunu her zaman söylüyoruz. Görüyorsunuz da sürekli sizin için videolar ekliyoruz, yüklüyoruz, hazırlıyoruz. Bunlara dikkat edelim. İbrahim Taş'ı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yazalım, beğeni atalım, ne bileyim yani bu şekilde bizi de mutlu edin. 18 kişilik bir sınıfta diyor arkadaşlar tüm durumlar bakın ne 18 kişi. Yazacaksın buraya. Tüm durumun senin 18 kişi yapıştır. Daha sonra 8'i futbol, 7'si basketbol. Sen ne istiyorsun zaten? Futbol veya basketbol oynamasını istiyorsun. Bu adamların 8'i futbol, 7'si basketbol oynuyorsa zaten istediğin durumlardan 8 artı 7 kaç tane var? 15 tane var istediğin durumlardan. Hocam şimdi diyeceksiniz ki 3 kişi ne yapıyor? Hem ikisi de oynamıyor. Her ikisini oynayan öğrenci yok diyor. 3 kişi ne oldu diyor öğrenciler. Arkadaşlar 3 kişi de oynamıyordur. Yani herkes futbol veya basketbol oynayacak diye bir şart mı var? Yok, adam tenis oynuyordur. Ne bileyim yüzüyordur. Yürüyüş yapıyordur. İlla yani futbol ya da basketbol oynayacak diye bir şey yok. 3 kişi de oynamıyor demek ki sınıfta arkadaşlar. Oynamak zorunda da değil. O zaman arkadaşlar istediğimden 15 tane var. Tüm durumlardan 18. 15 bölü 18 olasılıkla arkadaşlar futbol veya basketbol oynayan bir öğrencidir. Ayrık olmayan olaylar bakın her ikisini oynayan öğrenci zaten yok. Ayrık olmayan derken yani ayrık olaylar, ayrık olmayan değil. Her ikisini oynayan, bunun ayrık olmayan olayı da var. Yani bu sorunun aynı modelini arkadaşlar ben size ayrık olmayan olaylarda da çözüyorum. Bir sonraki videoda göreceksiniz zaten ama bunlar ayrık olaylar. Onu söyleyeyim. Neden? Çünkü ortak elemanı yok. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani sorularda bu kadar böyle kendinizi kasmayın. Yok ayrık olaylar mıydı? Yok ayrık olmayan olaylar mıydı? Yok bilmem ne miydi falan filan. Bu kadar kendinizi zorlamayın. Bakın soruda size ne verilmiş? Verilenlerden yararlanarak olasılığı hesaplamaya bakacaksın sen. Burada var mı ortak eleman? Yok. O zaman işi karıştıran bir şey yok zaten. Tertemiz soru. Çöz geç olasılık istenilen bölü tüm durumlar 15 bölü 18. Ha bu şıklarda yoksa sade hale 15'te 3 5 kere var. 18'de 3 6 kere var. 5 bölü 6 bitti bu kadar. Bundan daha fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Evet değerli arkadaşlar, burada olasılığın birinci kısmını noktalıyoruz. İnşallah ikinci videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın.